Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyerek yine bir videoyla devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar önümde gördüğünüz bu tarot destesini birazdan sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olan arkadaşlarımız için karıştıracağım ve Şubat ayına özel genel duygu durum açılımı oluşturacağım. Dilerim ki güzel şeyler çıkar, güzel şeyler duyarsınız. Sevgili boğalar, ben kartlarımı elime aldım. Siz sevgili boğalar için karıştırmaya başladım. Ama lütfen siz de kartlarıma konsantre olun. Sizin de o güzel enerjiniz kartlarıma geçsin ve ben kartlarımı karıştırmaya devam edeyim. En doğru rehberliği almaya niyet ederek tabii ki her zaman olduğu gibi kartlarınızı karıştırıyorum. Bakalım tarot bize nasıl bir rehberlik sunacak Şubat ayı için. Tüm enerjimi aktardım. En doğru rehberlik için kartlarımı çekmeye başladım sevgili boğalar. Hadi bakalım diyorum. Bu arada bana kişisel olarak da ulaşmak isterseniz Instagram adresimin ve WhatsApp hattımın videonun açıklama kısmında ekli olacağını size hatırlatmak isterim. Oradan bana ulaşarak kişisel danışmanlık da alabilirsiniz sevgili boğa burçları. Bu hatırlatmayı da yaparak son kartınızı çekmiş bulunuyorum. Şimdi genel enerji güzel. Hatta evet, ufak tefek inişler çıkışlar belki olacak ama genel enerjiyi beğendiğimi söyleyerek başlamak isterim. Ama şu hatırlatmayı da her videomda yaptığım gibi yine e, bu videoda da yapacağım. Bu genel enerji arkadaşlar. Biz burada genel enerjiyi değerlendireceğiz ve tabii ki yüzde yüz nokta atışı yapma şansımız da e, pek mümkün olmuyor böyle genel açılımlarda. E, o yüzden lütfen sizler, bilenler özellikle yükselen burçlarını ve ay burçlarını da takip etsinler ki kendileri için daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Bu hatırlatmayı dediğim gibi her videomda yapıyorum. Daha iyi bir öngörü için özellikle yükselen burcunuzu mutlaka dinleyin sevgili boğalar. Şimdi gelelim açılımınıza. Böyle bir parasal anlamda bir şeyleri böyle bir dengelemeye çalışarak bir Şubat ayına girmiş gibisiniz. Yani belki yakın e, geçmişte biraz böyle harcamaların ucu kaçmış olabilir. E, biraz gereksiz harcamalar yapmış olabilirsiniz. E, hani maddi anlamda bir zorluk, bir sıkıntı olduğundan değil, böyle bir şey yok gibi görünüyor çok şükür ama e, hani biraz böyle bir dengesiz harcamalar yaptıysanız bunu dengelemek adına e, özellikle Şubat ayının ilk haftası, ilk on günü e, böyle biraz özel zevklerinizden geri durabilirsiniz ya da işte e, maddi gelirinizi işte o dengeyi sağlayabilmek adına biraz böyle kendinizi tutup sıkabilirsiniz. E, başarırsınız da, yani o gereksiz harcamalar yapıp bütçenizi e, aştıysanız o durumu toparlarsınız gibi görünüyor. Böyle bir e, hale yola e, bu durumu sokarsınız gibi görünüyor sevgili boğalar.
Bunun yanı sıra efendim bakın bir adaletsizliğe uğradığınızı düşünüyorsanız e, ki düşünüyor gibisiniz. Birinin size haksızlık yaptığını, e, adaletsizlik yaptığını, e, hak etmediğiniz belki bir davranışta bulunduğunu, e, hak etmediğiniz belki bir söz söylediğini e, hissediyor, biliyor, düşünüyor gibisiniz. Şimdi bu konuyla alakalı bakın adalet yerini buluyor. Hak etmediğiniz bir şeyle karşılaştıysanız Şubat ayında e, adalet yerini bulacak efendim. Hak etmediğiniz bir söz söylediyse size biri, o kişi o söylediği sözü yiyecek. E, haksızlığa uğradıysanız e, ilahi adalet tecelli edecek. Yani e, böyle haksızlığa uğrayanlar, adalet konusunda e, sıkıntılar yaşayan sevgili boğalar varsa inanın ki o ilahi adalet yerini buluyor. Bunu söyleyelim. Bunun yanı sıra emek verdiğiniz, çaba gösterdiğiniz, gerçekten inanarak, yürekten uğraştığınız şey her neyse, özel ilişkinizde yapıyor olabilirsiniz bunu, iş hayatınızda yapıyor olabilirsiniz, sosyal çevrenizde birisiyle alakalı bir emek veriyor olabilirsiniz ya da aile ilişkiniz olan birisiyle alakalı. Kim için, ne için bu emeği ve çabayı sarf ediyorsanız meyvelerini yemeye başlıyorsunuz efendim. Artık e, evet ben bu emeği verdim, ben çok uğraştım ama artık e, işte bu bunun meyvelerini yeme zamanı, bu emeğimin karşılığını alma zamanı. E, örneğin birine ise birine karşı verdiğiniz bir emekse karşınızdaki insanın değerinizi bilme zamanı. İşinizle alakalı verdiğiniz bir emekse e, işte bunun karşılığını alma zamanı. E, aile içerisinde böyle birine karşı vermiş olduğunuz bir emekse e, yine değerinizin bilinme zamanı gibi görünüyor sevgili boğalar. Hadi gözünüz aydın diyelim. Asla vazgeçmeyin. Bu e, emeği verdiğiniz müddetçe e, karşılığını alırsınız. Yani şunu demeye çalışıyorum. Ne için emek veriyorsanız, kim için emek veriyorsanız nankörlük görmeyeceksiniz inşallah. Ve dediğim gibi artık karşılığını alma zamanı, iş içinse de bu böyle, aşk içinse de bu böyle, e, aileden biri içinse de yine bu böyle gibi görünüyor. Şubat ayında bu anlamda da şanslısınız, vermiş olduğunuz emeğin karşılığını alıyorsunuz inşallah. Ve bütün e, bunlar olurken bir yandan da bir toplu para var elinize geçecek olan, özellikle miras, nafaka, tazminat böyle beklentileri olanlar varsa, e, Ya da işte bir yeri satışa çıkarmış olabilirsiniz, arabanızı satışa çıkarmış olabilirsiniz. Oradan bir toplu para bekliyor olabilirsiniz. Bir yatırım yapmış olabilirsiniz, değerlenmesini bekliyor olabilirsiniz. Yani ben şu anda kendimce örnekler veriyorum. Siz lütfen kendi hayatınıza göre değerlendirin bu söylediklerimi. Böyle bir toplu para beklentisi olanların o beklediği para ellerine inşallah Şubat ayında geçer gibi görünüyor. Ee, ve bu toplu paraya bağlı olarak, bu paranın elinize geçmesine bağlı olarak hayatınızda e, çok önemli kararlar verip çok güzel adımlar atıp hayatınıza e, çok iyi dokunuşlar yapacaksınız gibi görünüyor. Yani evet, bir toplu para var gelecek olan ama azını çoğunu bilmem. Bu arada toplu para dediğimizde bu da herkes için değişkenlik gösterebilir. Yani kimisi için milyon dolardır toplu para, kimisi için e, on bin liradır toplu para, kimisi için bin liradır toplu para. Yani herkes kendi hayatına göre, kendi hayat standartlarına göre düşünsün bu söylediğimi. Ee, sizin bu beklediğiniz para elinize geliyor ama bu beklediğiniz parayla yapacağınız şeyler, atacağınız adımlar da hayatınızda e, çok iyi e, şeylere sebep olacak gibi görünüyor. Bu anlamda da şanslısınız. E, tabii hani her şey böyle güllük gülistanlık ilerleyemiyor maalesef ki hayatımızda. Şöyle bir ufak hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz birisiyle alakalı sevgili boğalar. Belki e, dost bildiğiniz birinin aslında gerçek dostunuz olmadığını anlamak gibi. E, ya da işte güvendiğiniz bir iş arkadaşınızın aslında çok güvenilmemesi gereken biri olduğunu anlamak gibi. Böyle bir ufak hayal kırıklığı e, yaşama durumunuz var ama bu moddan da e, çabuk kurtulacaksınız. Yani bu anlamda da kendinizi çabuk toparlayacaksınız. Hatta bu hayal kırıklığı sonrası, e, yani bu tecrübe sonrası e, belki de bazı şeylere bakış açınız değişecek ve e, o değişen bakış açınızla birlikte e, kendinize güveniniz de gelecek, kendinizi ispatlayacaksınız. E, artık kimden nasıl bir hayal kırıklığı yaşayacaksanız o e, tecrübe size iyi gelecek. Yani bunu anlatmaya çalışıyorum. E, sizi evet bir tık üzer belki ama e, yıkmayacak. Yani hatta o tecrübeyle birlikte dediğim gibi e, bakış açınızda bazı olaylara değişecek ve e, belki de değişmesi gerekiyor e, sevgili boğalar. Son olarak hayatınızda var olan e, biraz egolu, kibirli biri sizi bu süreçte bir zorlayabilir. Yani bu ailenizden biri de olabilir, partneriniz olabilir. E, Yani bilemiyorum ama size yakın olan, yani sizin için önemli olan birisi böyle bazı e, konularda belki size karşı ego yaparak, e, kibir yaparak sizi böyle bir zorlayabilir. O kişiye karşı da dikkatli olmanızı, belki de onun o, o tavrını takmamanızı tavsiye ederek bu açılım için söyleyebileceklerimin şimdilik bu kadar olduğunu söylemek istiyorum. Beni dinlediğiniz için, zamanınızı ayırdığınız için öncelikle her birinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki buradaydınız, iyi ki varsınız. Videomu beğendiyseniz, hayatınızdan bazı parçalar bulduysanız, realde de beğenerek beni desteklerseniz çok mutlu olacağımı bildirerek, bir sürçülisan ettiysem affınıza sığınarak bir sonraki videomda herkesle yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın efendim.